Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Müminler içinde öyle erler vardır ki, Allah'a vermiş oldukları ahde sadakat gösterirler. Onlardan kimi bu uğurda canını feda etti, kimi de bu daveti beklemektedir. Ahidlerini hiç değiştirmemişlerdir. Ahzab Suresi yirmi üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a kavuşmayı isterse, Allah da ona kavuşmayı ister. Kim Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa, Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Buhari. Allah'ım, bizi sözünde duran kullarından eyle, verdiği ahdi ölümüne koruyanlardan eyle. Sevgini öyle derin nasip eyle ki, canımızı, malımızı, hayatımızı sana adayanlardan olalım. Ya Vedud, sevgini kalbimize mühürle. Ya Hakim, sözümüzde hikmet ver. Ya Samet, bizi senden gayri her şeyden müstağni kıl. Ey ahdine sadık kullarını öven Rabbim! Bize sadakatle dolu bir kalp, şartsız bağlı bir nefes ve son nefeste senin cemalini görme müjdesi ihsan eyle. Amin.